Başkanım şuraya.
Hayır, buraya arkadaşlar bu taraf. Ha, tamam.
Öne geç, öne. Yerimi kaptılar. Yerimi kaptılar.
Sonuçlar mı açıklandı?
Öyle olmuyor ama hoş olmadı.
Pardon, özür dilerim.
Alamayan var mı arkadaşlar?
Değerli basın mensupları, bugün Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Başkanı olarak 25 ilçemizle ilgili seçim sonuçlarına yaptığımız itirazları getirmek için burada bulunuyorum. Biraz önce İl Seçim Kurulumuza partimizin itiraz dilekçeleri verdi. Kısaca özetlersem, 30 Mart günü yapılan yerel seçimlerde ilçe başkanlıklarımız, 25 ilçe başkanlığımız Ankara'daki bütün seçim sonuçlarına genelde itiraz etmişlerdir. Bunların içinde yaklaşık 240 tane sandık sonucuna elimizdeki tutanaklara göre seçim kurullarında farklı rakamlar geçildiği iddiası ile itiraz etmiş bulundu. Bunların bir kısmı olumlu sonuçlandı, bir kısmı olumsuz sonuçlandı. Olumsuz olanların her birine ilçe başkanlarımız il seçim kurullarında itiraz etmişlerdir. Ayrıca biz il başkanlığı olarak 25 ilçemizin sonuçlarına yönelik öncelikle tutanakların seçim kurullarında yanlış geçirilen kısımlarına itiraz ettik. İkinci bir ciddi itiraz konumuz, her ilçe seçim kurulunda sandık tutanaklarının toplulaştırılmasında, birleştirilmesinde yanlışlar yapıldığını tespit etmiş bulunuyoruz ve her ilçe seçim kurulunun birleştirme tutanaklarına itiraz etmiş oluyoruz bugün. Ayrıca genelde bir itirazımız var. 30 Mart'ta yapılan seçimlerde özellikle muhtar ve belediye seçimlerinin ayrı sandıklarda olması belli karışıklıklar yaratmış, bazı oy pusulaları birbirine girmiş ve çok ciddi oranda İptallere neden olmuştur. Bugüne kadar seçimlerde görülen bir ortalama iptal oyu vardır. Bunun kat kat üstünde 30 Mart'ta yaklaşık Ankara'da 124 bin küsur oy iptal edilmiştir. Şimdi bunun anlamı şudur bizim açımızdan. 124 bin iptal oy seçim sonuçlarını etkileyecek düzeydedir. Ankara'da seçim sonuçlarını belirleyen fark 30 bindir. Yaklaşık 30 bindir. Bu farkı belirleyen 30 binin yaklaşık 4 katı Ankara'da iptal oyu vardır. Bu da seçimlere gölge düşüren bir unsurdur. Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Başkanlığı olarak buna itiraz ediyoruz. Bunun seçim sonuçlarını ciddi şekilde etkileyecek düzeyde olduğunu belirtiyoruz. Bu nedenle, tamamen bu nedenle seçim sonuçlarının yeniden değerlendirilmesi, sandıkların yeniden sayılması talebimiz vardır. Teşekkür ediyorum. Soru.
Sonuçlar ne oldu? İtirazlara yanıtlar geldi mi?
İtirazı şimdi yaptım.
İlçeden gelenler. İlçenin itirazlarına?
Onu söylediğim, tekrar ediyorum. İlçe düzeyinde yapılan itirazlarımızın bir kısmı olumlu sonuçlanmış, bir kısmı olumsuz sonuçlanmıştır. Olumsuz sonuçlananlara il düzeyinde itiraz ettik bugün yeniden.
Olumlu olanlar hangi?
O rakamları henüz ayıklayacak fırsatı bulamadık.
Niye sormayalım ya? Burada bir iki saattir burada nöbet tutuyoruz.
Çünkü çok seri bir şekilde tarihle, saatle yarışıyoruz.
Vatandaşız biz, vatandaş.
Onların ayıklamasını bilahare yapacağız.
Bizim oyumuz onlar.
Eyvallah, basın olarak açıklıyoruz. Halka açıklıyoruz biz de buradan.
Ancak genel sonuçlarla örtüştürmüyor. Nasıl değerlendireceksiniz?
Ben hiçbir ajansa bir olumsuz eleştirim olmadı bilmiyorum.
Canım ne yapıyorsun?
Başkanım, bu hesaplamalara göre Cumhuriyet Halk Partisi oyunu sayı olarak kaç artırıyor? Sadece bunu şey açısından soruyorum. Tutanakların işlenmesindeki hatalar iddianıza karşı soruyorum. Kaç artırıyor buna karşı?
Yani o seçim kurulu çalışmaları sonucunda netleşmesi lazım. İşte biz de tam onun netleşmesini istiyoruz. Onun sonucunun sağlanmasını istiyoruz. Net olarak o rakamları benim vermem mümkün değil. Teşekkür.